Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Ailemin Sohbet Günlüğü adlı kitaptan bugünkü sohbetimizin konusu saygı, evliliğin itibarı. Yüce Rabbimiz İsra suresinin 70. ayetinde andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık, onları karada ve denizde taşıdık, kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık buyurmaktadır. İbn Ömer radıyallahu anh şöyle diyor: Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hakkımızda vahiy indirilir korkusuyla hanımlarımıza karşı kötü söz söylemekten ve istediğimiz gibi davranmaktan çekinirdik. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince istediğimizi söylemeye ve rahat davranmaya başladık. Andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık ayetiyle kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı, ailenin bütün fertlerinin saygınlığına işaret eden Cenab-ı Hak, insanı onuruyla birlikte yaratmıştır. Onu yeryüzünün en değerli varlığı tayin etmiş, meleklerin Hazreti Adem'in önünde saygıyla eğilmesini istemiştir. Bu nedenledir ki her insan onurlu, kendisinin ve çevresindeki herkesin onurunun koruması için de sorumludur. Aile bu sorumluluğun paylaşıldığı, birey olmanın toplumsal karşılığını saygınlık olarak görebileceği ilk yerdir. Sevgi, ailenin huzurunu sağlayacak ve güçlendirecek bir duygudur. Saygı ise bu duygudan beslenen davranış biçimidir. Eşler arasındaki sevgi bağı tarafların birbirine karşı izzet ve ikramlı olmaları, aile içinde görev ve sorumlulukları ne olursa olsun annenin, babanın, çocuğun ve yaşlının fikrini söyleme ve muhatapları tarafından dinlenme hakkı vardır. Ev ile ilgili bir tasarrufta elinin hamuruyla anneyi, erkek zevki ne anlar sözüyle öteleyerek babayı, parmak kadar boyuyla söz söyleyemeyen çocukları, senin zamanın gibi değil diyerek horlanan büyükleri anlayamaz ve kimliklerini anlamlandıramazsak aileyi koruyamamış oluruz.
Saygı, muhatabımızın yapmış olduğu eyleme değil kendisinedir. Davranış hoş görülmese de, konuşulan sözler bizi mutlu etmese de onun sözünü kesmemek, küçümsememek, alaya almamak, ona değer verdiğimizi göstermek demektir. Bu aynı zamanda sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de başkalarına öyle davranmalısın felsefesidir. Kocasından görmek istediği muameleyi göstermeyen kadın, karısından duymak istediği onurlu ve sevgi dolu sözleri söylemeyen koca beklentilerini hiçbir zaman bulamayacaktır. O nedenledir ki sadece bir aradayken değil, yalnız kaldıklarında da saygınlıklarını korumak, kimlik ve kişiliklerine değer vermek unutulmaması gereken önemli bir husustur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mümin, mümin hanımına karşı kötü duygular beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da diğer huylarından hoşlanabilir buyurduğu saygının işlevselliğini ifade etmektedir. Bu işlevsellik karşılıklı anlayış, hoşgörü ve nezaket ile oluşacaktır. Aile hayatı ilkeler ve ölçüler bütünlüğüdür. Birlikte bir hayatı omuzlayan, ortak alanları kullanarak gelecek hesaplarını ve hayallerini paylaşan aile üyelerinin birbirinin sınırlarını bilmesi ve bu sınırların aşılmamasına gayret etmesi gerekmektedir. Saygı, insanın kendi kişiliğiyle başkalarının kişiliği arasındaki sınırı bilip o sınırı aşmaması, kendi aleyhine dahi olsa başkasının hakkına, hukukuna riayet etmesidir. Sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakkı vardır buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, saygının temelinde karşılıklı haklara riayetin esas olduğuna işaret etmektedir. Eşler ve çocuklar arasında saygıdan uzak ilişkilerin insanları bir arada tutmayı başaramadığı gibi gittikçe uzaklaştıracağı da bir gerçektir. Zira saygısızlık incitir, uzaklaştıracağı gibi zira saygısızlık incitir, yaralar, tahammülsüz kılar, var olan sevgiyi tüketir ve nihayetinde bitirir. Muhatabımızın insan olduğunu unutmadan yaratıcımızın değerli kıldığı, kendisine halife tayin ettiği düşüncesiyle izzet ve onurunu korumak ailenin huzuru için kaçınılmaz olduğu kadar aynı zamanda dini bir sorumluluktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.